Girerik alana.
Lan indir gari yere.
Nasıl?
Yerde ne var karşıda loot ya.
Yerde ne var karşıda tut ya.
Araba var ileride ileride.
Ha?
Ben gel.
İleride var araba.
Bağ, te, bağ tekne lazım.
Yetiş yetişemiyorum.
Mustafa gelirsen gel.
Alan çok uzak. Alan ölürsün.
Alan çok uzak.
Tek mazotu yetmeden ha dört bidon benzin var.
Ben oradan giderim.
Şurada garajda araba vardı la.
Süleyman.
Ne?
<laughs>
İki tur atayım dedim lan.
Kullanıyorum ben tamam.
O kadar gelmişim.
Ben yüklüyorum. Mücahit benzini kullan.
Abi alana bak.
Bir de ben yükleyeyim.
Sen de yükle bakayım salak.
Ha?
Bozulduk diyor Mustafa.
İstediğimiz yere gidelim şimdi.
Oo, depoyu tam fullleyememişsin.
Oo, depoyu tam fullleyememişsin galiba.
Para mı yetmiyor?
Para mı yetmiyor?
Araba çalışıyor ondan olabilir mi?
Dur
Ulan bana daha bin beş yüz metre var ya.
Doğru lan.
Yok mara
Drop
Aha drop drop drop.
arabayla
Drop'a gidelim.
gidiyor lan drop'a gidiyor.
gezdiriyorum.
Arabayla gezdiriyor musun?
bin beş yüz metre diyor, drop alana girmeden drop diyor.
bin beş yüz metre diyor drop diyor. Alana girmeden drop değil mi?
Aha görüyor musun?
Aha oğlum sağda lan.
Aha.
Aha lan sağda.
O daha işte alanın başı o.
Lan o değil lan bura.
Daha ortasına.
Oğlum bu yakın.
Ben camdayım, sizi koruyorum.
Ben de U M P var vallahi, ölmem inşallah.
Bende de U M P var. Hem de susturuculu bak.
Ha Süleyman'ın kaskı.
Nereye gidiyorsun lan Mehmet?
Shelter'a.
Ya bak hemen.
Şuraya bak hemen. Loot yapabiliriz.
Oha.
Aha bagi var.
Tekneye mi binecek?
He.
He.
Arkadaş bence herkes gelmesin.
Gelin gelin karşıya gelin.
Sana ne Süleyman? Herkes gelmesinmiş.
Önce sen gelme. Oho.
Vallahi sıkarım kafana ha. Arabayı da koyaydık lan tekneye. Ne yaptın lan?
Ya.
Ya.
Kim bomba attı lan? Aman koydum.
Evet.
<laughs>
Niye bomba atıyorsun ya uşak? Şimdi sen diyorum ben
Ben bomba oğlum, ben bunu koruyorum.
Mehmet bas lan.
tekneyle ezmem mi sizi?
Bunu dibine sok Mehmet.
Tekne lazım lan.
Bunun dibinde en azından siper alır.
Tekne lazım oğlum.
Tekne lazım oğlum.
Ha Mehmet bir şey yok.
He lan. Süleyman'a bak lan. Koşarak gidiyor. Aha.
Aga çök aga.
Allah çok aga.
Nerede?
Kaldır beni, kaldır kaldır.
Av kim aldı lan?
Daha avuk derdinde.
Kaldır beni.
Ya alıp kendinde.
Süleyman böyle işte Süleyman. Bak aldı kaçtı. Ah böyle bak.
Lan ne alıp kaçacağım? Ben hiçbir şey almadım oğlum ya. Ne salak adamsın ya.
Geliyorlar.
Oğlum bende kit yok lan.
Birini bayılttım.
Ben de birini baydım.
Ben de birini baydım.
Bir tane daha baygın.
Bir tane daha baydım.
Böyle yapılmaz, böyle yapılır. İbnenin evladı.
Bir tane daha arkadaşlar var ha.
Bir tane daha arkadaşlar.
Ha yok burada.
Yukarıda geliyor.
Ha.
Nerede lan?
Nerede lan?
Enemies ahead!
Bravo. Ayrı takip. Eğer bayılırsam ben bir daha kurtarmam bak. Kurtardım bu sefer.
Şu eve gidiyor. Şu eve gidiyor. Eve gidiyor. Anne. Ha, tamam alalım.
Süleyman inşallah arabanızı almadın.
Ben kendi arabamı aldım. Şöyle.
Sağlı git Mehmet, sağlı.
Bak ha.
Araba orada lan. Oo.
Duruyor ya.
Ama erken
Bak, araba durmadan inerseniz
Bak araba durmadan
indin.
canınız gider.
inerseniz canınız gider.
Doğru mu?
Tamam mı?
Ben şimdi biraz benzin basayım arabamıza.
Süleyman'a bak hele drop'a gitmiş daha. Allah Allah.
Bize bir sürü adam getiriyor.
Ne?
Bize adam getiriyor. Bana doğru gelin, bana doğru gelin.
Evet. Bunun arkadaşı bayıldı. Arkadaşı bayıldı yukarıda.
Ben öldürdüm onu, tamam.
Aynen şurada çatışma vardı. Ha, siz ne yapmışlar abi?
Bir sürü adam getiriyorum diye.
Adam getiriyorum.
Deseydin pusu atardım.
Desene bu adam.
Oğlum ne yapayım? Drop aldıktan sonra geldi.
Peşimde adam var <laughs> diyeceksin, adam getiriyor mu?
Adam var, adam getiriyor mu?
<laughs>
Bizim araba nerede?
Bizim araba nerede?
Aha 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 aha. Karşıda karşıda. Aha bayılttı vallahi beni şerefsiz.
Sabit dur, sabit dur.
Sabit dur, sabit dur.
Dur dur.
Burası.
Vurmazınlar diyor.
Yılmaz'ın diyor.
Mücadele var hala.
Mücadele var hala.
Yılan.
Abi yat yat yere yat.
Ulan.
Çıktım lan yanlışlıkla.
Gören var mı adamlar?
Gören var mı adamlar?
Of. Ama sıkmadan ama cam basma.
Aha.
Oo Mustafa iki kişi aldın.
Bir kişi mi öldü?
üç yüz önünde bakın.
Enemies ahead!
İki kişi.
Roba mı?
Gel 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 yanıma. Dur.
Üç kişiler.
Enemies ahead!
Üç kişiler birader.
Gel lan.
İşte o. Ben nasıl gideceğiz?
Bizim araba nerede? Alana gidelim, yürüyün. Gel gel gel. Alana ölürük bak yoksa.
Ne gideceğiz bunu? Abi senin kaskın yok. Kaskı.
Drop düşmüş. Ha, Süleyman da aldıydı bunu.
Tamam dur.
Önemli almadı da.
Yok lan bu yeni.
Abi.
Lan bunda da avuk var.
Bunlara hiç bulaşmıyor.
Sıkıyorlar. Lan sıkıyorlar lan.
Tamam lan. Bina bina bina.
Bekle orada abi.
Bin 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 bin. Oğlum kim sıkıyor la?
Ben bindim zaten.
Ben daha yeni sıktığımız adamlar sıkıyor. Görüldü attılar ya.
Bilmiyor musun?
Gözükmüyor ama.
Ateş izi gözükmez.
Aynen ateş gözükmüyordu.
Şeyleri, susturucuları varsa.
Susturucu yok gibi.
Lan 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 aşağıdalar. Aşağıdalar Mustafa, o taraftalar. Buradalar lan.
Enemies ahead!
Bu taraftalar.
Sen
Müce yukarıdalar yukarıda. Müce arkandan sıkıyor gel buraya.
çarpmıyor abi. Hiç çarp. Vallahi sus ya. Baksana.
Abo.
Oğlum durun ben.
Daha bağlı ya. O bizi vuruyor, biz onu vuramıyoruz.
Lan kardeş yukarıdan sıkıyor.
Kötü oluyor.
He lan he.
iki yüz seksen. iki yüz seksen beş.
Enemies ahead!
Dolar, dolar, dolar çıkmadan hemen.
İndireceğim onu ben.
Lan tepe bagından vuramıyor ki biz onlar. Onlar bizi vuruyor da.
Avur.
Bu herif niye ölmedi?
Lan bu.
Bir tane tabii.
Sürücüyü niye aldın? Bıraksana şu.
Birini baydım.
Sürücü çocuk ya.
Baysan yazardı lan. Nerede baydı?
Hadi anlamıyor abi.
Ha şimdi
Aha öldü.
Ha öldü.
baydı.
Bir kişi daha var.
Mustafa buradan geliyor bakın.
La.
Enemies ahead.
Lan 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 olmadı.
Allah Allah.
Şuradan geliyor.
Enemies ahead.
Yok.
Bu tepeden geliyor.
Kim geliyor?
Susturucu vardı abi. Yam yam gibisin ya.
Adam adam lan. Şuradan geliyor.
Enemies ahead.
Ne vardı? Hemen vardı. Ee, bu çok vardı.
Aşağıdakiler ne oldu?
Al.
Onlar yukarı geçti.
Hiç bilmiyorum vallahi onları da.
Ha onlar mı onlar?
sekiz x'i lan beş elli altı al.
Beni takip edin. Beni takip edin. Ama sağdan gelin.
Al. Aldım beş elli altı.
Ateş etmeyin. Görürseniz ateş edin de normal
Ya bir şey ver lan.
Neredesin lan? Gel Mustafa.
Ya susturucu.
ve güçlerine gidersek alırlar. Sağdan açacak.
Oynama lan. Oynama lan bir daha. Evet. Ben de aldım. Tamam.
Aha Mehmet.
Ne? Gördüysen görür artık.
iki yüz seksen yönünde.
Söyle ya.
Enemies ahead.
Ya sus sus
Bak.
Bak sana göre iki yüz
sus.
Enemies ahead.
seksen, bana göre değişir.
Bu tarafta.
Hı.
Lan sus lan.
Lan aha aha lan. Şu tarafta lan.
Enemies ahead.
Tamam lan gelin ne alan oynayacak şimdi.
Lan alana gel, alana sus, alana gel ya.
Öldürebiliyorsan öldür.
Bir dakika dur. Şöyle sus. Şöyle sus.
Aha.
Arkadan mı geldi?
Lan sus lan sus sus.
Yok karşıda. Aha Müce arkadan geldi Müce.
Sus lan.
Ne oldu lan?
Allah Allah Allah.
Mücahit sen yere yat, ben yanına geliyorum. Bayıttın mı? Tek kişi mi?
Lan sus sus.
Öldürdüm. Bir, iki kişi.
Böyle ne diyorsun salak? Gelsene buraya, oradan öyle.
Onu da aldım.
Öldü mü ikisi de?
Üç kişi herhalde lan Mehmet.
Ben de arttırdıkça arttırıyorsun. Yanıma koş bak, alana gitmemiz lazım. Of. Yar yargılıyorum Mücahit arkayı.
Aldım.
Bir kişi kaldı.
Bir kişi kaldı lan.
Mehmet herhalde ben öleceğim. Öldüm. Sen devam et.
Öldüm. Sen
Ha.
Bravo lan.
devam et diyor. Al öldün al.
Ölmedim vallahi.
<laughs>
<laughs>
Burada biz varken